Herkese yepyeni bir video ile tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Guinevere oynuyoruz. Guinevere'den önce arkadaşlar deprem konusu hakkında bana çok fazla mesaj gelmişti. YouTube'dan yorumlara göz attığım zaman çok fazla mesajlar gelmişti. İyi misin, bir sıkıntın var mı? Vesaire diye. İyiyim, bir sıkıntım yok. Sadece bizim evde hafif böyle çok küçük çatlaklar var. Bir de odamda PC falan devrildi.
Welcome to Mobile Legends!
Kasa yatağa düştü iyi ki. Monitörüm düştü.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Monitörümün ekranı şöyle %40, yarısı böyle kırık, böyle çatlağımsı bir şey.
Smash them! All troops deployed!
Öyle yani, bir şey yok. Teşekkürler düşündüğünüz için, iyiyim, bir sıkıntım yok. Bizim bu taraflar çok fazla ağır ağır şekilde fazla zarar görmedi. Normal şekilde zarar gördü. Düşünceniz için bu arada tekrardan teşekkür ederim. Bugün Guinevere tank yapıyoruz. Kaçbek tehlikeli biraz. Şu kufrayı bir tur zıplatayım çıkayım. Yalnız öldün kankam. Sattı, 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 sattı. Oğlum ne ağır sattı lan. Bu da sattı.
Good game! Good game!
Bir tur sıyrılayım onunla. Şimdi şöyle şunu alacağım. Şunu almak istiyorum. Item almayacağım. 4 olmak istiyorum midde. Ondan dolayı item'ı hemen almayacağım. Şöyle vuruyorum. Sürekli W'yu yükselteceğim bu arada arkadaşlar.
Good game!
Sadece bir tane item alabilirim büyü gücü olarak. O da Durance olur. Yani o da sadece Durance olur. Şundan bir tane alayım ben. Sonrasında onu tamamlayalım. Basacak mısın orayı? Orayı basma hemen. Şurada 4 olacağım. Ben burada 4 olunca Hayabusa'yı keseriz. Ama orayı basmasaydın kankam. Çok güzel darlıyorsun. Çok güzel oynuyorsun. Bravo, kestim mi? Tamam, kestiysen bravo, tebrik ediyorum.
Good game!
Geliyorum kankam, seni desteklerim. Şimdi atlayacağım oraya. Tuttum onu, saflaştırı yoktu. Tamamdır, çok güzel. Bravo Kalet, gerçekten güzel oynuyorsun. Hoşuma gittin.
Enemy has been slain!
Güzel Emrah.
Good game!
Şimdi şurayı itelim biraz daha. Rakip bunun farkında değil. Tank olduğumuzun farkında değil.
Şuraya Q'larımızı bırakalım.
Ult is ready.
Hayabusa'yı bayağı hard counterlayacağız arkadaşlar. Khufra önümde, şöyle yenilememi bozmasın diye birazcık şurada duruyorum. Ulti bastı. Tam Hayabusa'nın ultisi biterken ulti atacağım.
You have slain an enemy.
Çok güzel.
Killing spree.
Bravo Kalet.
Turtle resurrecting soon.
Güzel takım oyunu yapıyor. Hoşuma gitti yani böyle <laughs> iki girip böyle adamları görmek hoşuma gidiyor. Alır mıyız kankam? Ama adamın çarpı var şimdi. Gelip gölge Q çarp atacak. Yani bir nevi ona hazırlamış gibi olacağız. Yine de deneyelim şansımızı. Bir sıkıntı yok. Umarım yetişemez. Yani dediğim gibi klasik olay. Her zaman gibi. Şöyle şuna slow atayım Q ile yetişemesin bana. Çünkü timing yetişmezdi. Normal şekilde gelecekti yani biliyordum. Ama yine de dedim belki gelmez diye dedim. Şansımızı deneyelim ama saflaştırmanın gitmesi kötü oldu. Şimdi ben erken 4 olduğum için şunu alayım. Gerek yok.
Has been slain. Good game.
Şöyle şunu alayım.
Thank you.
Şimdi şu change'e saflaştırıyorken deneyeceğim onu. Saflaştırın alma gibi bir şeyim yok. Onu Kalet alır artık. Farmı itiyorum. Benim gözüm Hayabusa'da abiler.
Ult is not ready.
Benim gözüm Hayabusa'da. Onu tutmaya çalışacağım. Şimdi Hayabusa orada. Bu Khufra buraya doğru uçacak. İşte şu kaydırı alayım. Hayabusa şuradan üstüme gelebilir Change ile birlikte.
Ult is ready.
Ben görüş vermeden burada durmam daha mantıklı. Ama benim görüşümü aldı bu arkadaş. Hayabusa buradan gelecek buraya. Burada duruyorum ama kaledimiz öldü.
Enemy has been slain.
Emrah da burada Emrah diyorum, Hüseyin de burada değil.
Team destroyed a turret.
Midi pushluyor. Ne oluyor, ben burayı direkt iteceğim. Geri çıkıyorum şöyle. Khufra şuradan üstümüze uçabilir. Blue var burada. Bizimkilere toplan atacağım.
Backup.
Bizimkilere toplan atacağım. Hala görmediler beni. Ha, Khufra görüşümü aldı. Burada fight yapıyormuş gibi yapacağım. Şuradan gelen şeyi tutacağım bu arada. Hayabusa'yı tutacağım.
Ult is not ready. Enemy has been slain.
Hayabusa'yı orada mı gördüm yoksa bana mı öyle geldi? Bekleyeceğim biraz daha yaklaşsın. Bizimkinin range'ine girsin. Oo, aldı. Hiç beklemediğim bir anda atladı. Benim hatam bu arada. Denemeliydim ona direkt.
Need assistance.
Sıkıntı yok. Şu itemları tamamlayayım, zaten ölümsüz gibi bir şey olacağım. Bir tane de büyü direnci item aldıktan sonra
Turtle resurrecting soon.
Durance alırım. Durance'a ihtiyacımız var çünkü.
Your team destroyed a turret.
Saflaştığını alayım mı?
Team destroyed a turret.
Beni zorluyorlar. Çıkayım ben buradan. Fazla şey yapmaya gerek yok.
Killing spree.
Tamam, onu kesin dokunmadım. Normalde kill'i alabilirdim asist almak için.
Ult is not ready.
Denemedim. Tamamdır abi. Ne oluyor orada?
Team destroyed a turret.
Orada tuhaf bir olaylar dönüyor. Gözüm Hayabusa'yı arıyor. Gözüm Hayabusa'yı hala arıyor. Böyle dürtüyorum onu. Gölge atar mısın? Atarsın bence. Atmadın. Bota doğru ilerliyorsun. Okey. Bunu alacağım ben bu arada. Ulti attı.
Ult is not ready.
Okey. Çıkalım oradan o zaman buradan biraz. Burada duracağım derken Khufra tuttu bizi. Ama arkasında kimse yok. Ölmeyeceğiz.
Ult is not ready.
Öylesine saflaştırılarımızı almak için ulti kullandı. Çok güzel yere girmiş olabilirsin ama kanka. Maalesef
Launch attack.
sadece tankı tuttuğum için bir şey yapamayacağız orada.
Ally has been slain.
Aslında daha güzel oynayabilirdim oradaki pozisyonda. Van Van çok kanser oluyor ya. Kesin şunu. Tamam, çok güzel öldü. Güzel abi. Şimdi Change sıkıntı yaratacak bize baya. Çünkü oyunu sürekli tutacak ultisiyle birlikte.
Ult is not ready.
Eğer bizimkine gölge atarsa oynayacağım. Şuraya da gölge atabilir. Birazcık önde durayım. Ulti attı direkt.
Your team destroyed a turret.
Khufra uçacak buraya doğru. Biraz geri durayım. Buraya pushlayalım direkt.
Ult is ready.
Mesela lane'leri dondurabiliriz. Hiçbir lane'i de itmeyebiliriz. Change için. Yine de rahatça alırlar. Oyunun bu saatleri sıkıcı oluyor, kötü oluyor. Çünkü hep kule altındalar. Yani kule altında durdukları için biz de böyle hapis kalıyoruz. Ondan dolayı Lord'u beklemek zorunda kalıyoruz. Satmadan Lord'u beklemek zorundayız. Ne oluyor abi orada? Orada yine bir oynaşmalar görüyorum.
Slain.
Bizim Rabi öldü. O öldü mü? Onlardan da bir kişi düştü. Ben burada iteyim abi. Zaten bu takastan sonra devam gelmeyecek büyük ihtimal orada. Change'in saflaştırı gittiği zaman haber verirler umarım. Khufra görüşsüz bir yerden atlayacak mı bir de?
Şöyle Hayabusa'nın gölgesini denedim. Belki döner dedim. Ama dönmedi. Geliyorum kanka. Okey. Devam etmediler. Şöyle şuradan bir Durance'ı seçeyim. Bir saniye. Şuradan Durance'ı seçeyim. <laughs> Karşıdan birisi dalga geçiyor. Evet arkadaşlar, bugün tank Guinevere yapıyoruz. <laughs> Şimdik. Ne yapıyoruz? Aha. Aslında buna da atlayabilirim. Ama bekle. Bekle, şimdi değil.
Ult is not ready.
Çünkü arkamızdan Hayabusa geliyor. Hayabusa gitmiş bile. Kufra atlıyor buraya. Şöyle bir tur geri çıkalım. Tuttum abi. Kes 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 kes. Kes lan onu. Abi gerçekten ölmedim ya.
Ally has
Ah be. Rabin damage'e bakayım. Kıymalı puding. Ki okurken böyle şey oldum. <clears throat> Yani ölmesi lazım Hayabusa'nın. Hayabusa'yı takip ediyordum. Bu arada oyun sesini bir tık kısayım. Büyük ihtimalle biraz fazla açık. Guinevere'nin sesi biraz kafayı böyle <clears throat> yapıyor.
An ally has been slain.
Gelin gelin gelin, Kufra'ya oynayabiliriz. Oynamak isterseniz tabi. Tabi size kalmış. Ben Durans alacağım abi. Bizimki zaten ölümsüz anasını satayım. Ah be, o ultiyi tutsan çok güzel olurdu. Adam safa gitse. Saflaştır attı. Ondan dolayı tutamadım. Safa gitti Uranüs'ün. Uranüs'e önde oynarım. Bir dahaki doğduğunda oynarsa eğer. Şimdi sıkıntı şu. Karşıda çok fazla saflaştır var. Önde duran hero'ların hepsinin saflaştır var. Çok güzel. Bizim arkada Hayabusa'yı arıyor.
Enemy has been slain. Ult is not ready.
Ölmeyiz abi. Çok tankız. Tuttum Change'i ama saflaştır attı.
Team destroyed a turret.
Normal şekilde. Şöyle Hayabusa'ya uçacağım pasifimle. Tamam, saf basıp çıkıyorum abi. Çok fazla şey oldu orada. Ben base atıyorum kankalar. Ultra base'e gideyim. Şimdi karşı Change'in farm'a bakayım. Bir tane daha büyü direnci alabilir miyim?
Ult is not ready.
Yani büyü direnci yerine ölümsüzlük de alabilirim. Kanat da alabilirim. Vahşi güç zırhı da alabilirim. Belki Athena da alabilirim. Change için.
O kadar çok change kısmına durmayacağım için ölümsüzlük daha mantıklı geliyor. Ölümsüzlük alayım. Şimdi sıkıntı şu, oyunu bitiremeyeceğiz. Çünkü Uranüs önde duruyor arkadaşlar. Khufra da önde duruyor. Change de ultileyip maçı tutuyor.
Enemy has been
Bunlar zaten ölecekler. Damage'e dayanamayacaklar.
free.
Onlarla da hiç şey yapmaya gerek yok. Onların üstüne atlamaya gerek yok. Yalnız kankam orada duruyorsun da adamın ultisini açtırıyorsun. Haberin olsun. Ve açtırdın da.
Shut down.
Kıymalı puding yapma be. Emrah gel. Gel şunu alalım. Gel abi. Uf, yanlışlıkla alıyordum. Birazcık daha geç atlasam çok güzel oynamıştım ama ultisinin süresini tam şey yapamadım. Hesaplayamadım. Devam edebilirdim orada. Keserdim Hayabusa'yı. Gerek yok. Çünkü Van Van var ve Van Van'ın Q'su var arkadaşlar. Gereksiz yere satmaya gerek yok. Lord'da da 30 saniye var. Hiç gerek yok yani. Bir tane kill için. İtelim burayı da. Burayı da itelim. Çok güzel. Füze gibiyiz şu an. Da şu mid kulesini vermek istemiyorum. Mid kulesini verirsek görüş avantajları fazla oluyor. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Hüseyin ölme.
Resurrecting soon.
Çok güzel çektin kanka. Hüseyin ölmez zaten. Ölmez ölmez. Hüseyin ölmez. Tamam, düşürdüm ben onu. Düşürdüm, çıkıyorum abi. Durans'ın var. Buna vurun, korkmayın. Durans'ın var. Buna vurun, korkmayın. Bana atlayacak Khufra. Şöyle çıkıyorum biraz.
Ult is not ready.
Biraz Hayabusa'ya bekledim ama olmadı. Keşke şunu satsaydım. Ölümsüzü alıyormuşum neredeyse. Oyun bu saatte sonra çok kanser olacak arkadaşlar. Hiroki Yasumoto. Hiroki Yasumoto. Şimdi ne yapsak? Ne yapsak acaba? Biraz sıkıntıya girmeye başlıyoruz. Son item Athena alayım ya. Ölümsüzlük alayım. Ölümsüzlükten sonra Athena alayım. Biraz vurmaya başladı çünkü. Change ve Uranüs beni güzel dürtmeye başladı.
Başladığı için şunları alacağım. Şu an güzel bir pozisyon olmuyor arkadaşlar. Sürekli önde bozuk çarlar durduğu için tam istediğim alanı yaratamıyorum takıma. Şurada biraz dürtüşelim rakip takım ile. Midi tutalım, midi itelim. Tutabilirsin onu. Tutsaydın ulti atardım. Khufra beni zonluyor şu an. Neden bilmiyorum ama bana zon atıyor. Ben ulti atıp W atıp çıkabilirim. Da bana zon atma yanlış Khufra. Lord'u bizimkiler alıyor bu arada. Adamları kesiyorlar.
Slain.
Ben carry falan değilim. Neyse, sıkıntı yok. Bizimkiler Lord'u çaldılar. Khufra ve Uranüs üstümde olduğu için orada çok fazla şey yapamadım. Gidemedim rakibin üstüne. Ama minyonlar oyunu bitiriyor lan. Bir saniye kanka, geldim. Tutalım mı bunu? İster misin? Bir üstüne gelirse oynarım. Tamam, ultiledim. Ultin yoktu değil mi? Neyse sıkıntı yok. Tamam, güzel kestin zaten. Durance vardı üstüne. Çok fazla canı yenilenmedi. Şeyi alabilir şu an. Blue'ya gelebilirler. Alalım biz bunu.
Ult is not ready.
Güzel. Ama sıkıntı şu. Change ve One One Lord'u tutacak yani normal bir şekilde. Güzel, Khufra atladı. Khufra atladığı için bunlar üstüne gelebilir. Oo. Çok önde oynadı lan.
Ult is ready.
Tamam, Khufra'yı kessin bizimkiler. Tamamdır. Güzel. Çok güzel saflaştırını aldı lan. Adamsın. Adamın dibisin ha. Anti-mage. Endonezya'da anti-mage diye bir tane oyuncu vardı. Şöyle uzak duralım. Stacklerini kırmasın. Şimdi benim burada Change'e focus atmam lazım. Mid farm'ı girince Change'in üstüne gideceğim.
Okay.
Change'i tutarsak oyun bitecek.
Team destroyed a turret.
Gözüm Change'de abi.
Ult is not ready.
Change böyle pushluyor üstümüze de ben kuleye ve Change'e öldüm neredeyse. Yetişemedim. Ama büyük ihtimal kuleye vurduğumuzda oyun bitecek. Vuralım bitirelim.
Güzel maçtı. Biraz fazla kule altına tıktığımız için kaldık öyle. Yani biraz etrafta böyle aval aval böyle dolaştık yani. Kule altına biraz fazla tıktık. Güzel maçtı. Guinevere tank yapasım vardı zaten. Yapmak istiyordum. One One çekeceğim. Bir de One One videosu gelir. Onun üstüne Kalet tank da yapacağım. Onlardan sonra çekmemi istediğiniz farklı farklı içerikler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Deprem için mesaj atan herkese cidden teşekkür ederim. Instagram'da da cevap veremediklerim de oldu. Yani şimdiden tekrardan yazan herkese teşekkürler. Ayrı olarak da Kutsi'yi de sormuşsunuz. Bu arada Kutsi İzmir'de değil arkadaşlar. Mersin'e taşındığı için depremden etkilenmedi kendisi. Onda haberini vereyim. Kutsi veya sen nasılsın yazmışsınız. Çünkü bayağıdır video atmıyorduk. Yani bir şey mi oldu yazanlar vardı. Yani tekrardan teşekkür ediyorum. Videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşürüz.